Evet, şimdi de kuyruksuz kurbağalar dediğimiz asıl kurbağalar, hani hepimizin bildiği o kurbağalara geçelim. Bunlar da arkadaşlar elimde gördüğünüz kırmızılı kurbağadan başlayayım. Ama kırmızı değil hocam diyeceksiniz. Evet, alkol veya formaldehit dersinde renklerini kaybediyorlar ama normalde karınlarındaki şu kısımlar, benekler kırmızı renkte olduğu için bunlara kırmızılı kurbağa diyoruz. Sırtları ise arkadaşlar şöyle delikli gibi yapıya sahip. Bombina, bombina denilmesi sebebi de arkadaşlar bonbon gibi yani hani tıknaz bir yapıya sahip olduğu için bombina bombina denilmiş bilimsel adına. Ve arkadaşlar bunların göz bebekler hani şeylerde, çizgi filmlerde kalp şeklinde falan, gerçekten de o şekilde kalp şeklinde göz bebeklerine sahiptirler. E, kulak zarı bunlarda da yok. E, arka ayak parmakları arasında şöyle gösterebilir miyiz hocam? Evet. Zarlı bir yapıya sahip. Hı. Şu zarlı bir yapıya sahip arka ayakları. Evet. Önde böyle bir şey yok. Ön üyelerinde böyle bir şey yok. Zar yok. Ama evet, arka ayakları zarlı. Ee, sırt böyle siyah, siyahımsı, grimsi renkte e, oluyor. Derisi düz, küçük dediğim gibi iğneyle sanki batırıp çıkarılmış gibi kabarcıklara sahip. Ee, şurada hemen e, şu kısımda tam tırnağın ucunda şöyle küçük bir deri kıvrıntısına sahipler. Evet, şu kısım şu deri kıvrıntısına sahipler. Tipik özellikler, yani oradan ayırt edebilirsiniz. Bu türümüzün özelliği arkadaşlar, belki içinizde Sakarya Adapazarlı olanlar vardır. Oraya özgü bir, yani dünyada sadece orada yaşayan bir kurbağa türümüz. Bu tür tek bir bölgede yaşayan canlılara endemik, yani türlere endemik türler deniyor. Yani bu bize özgü bir iki yaşamlı örneği. Dünyada sadece Adapazarı civarında yaşıyor.
Zehirli mi?
Değil. E, kurbağalar arkadaşlar genel olarak, gerçi Sihirli de anlatabiliriz onu hocam.